Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî kâle fî kitâbihi kullu nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin illezî nezzele fî şânihi inneke meyyitun ve innehum meyyitun. Ve ala âlihi ve ashabihi'llezîne izâ asâbethum musibetun kâlû inna lillahi ve inna ileyhi râciûn. Ya İlahel âlemîn ve ya Erhamer Rahimin. Senin irci'i emrine tabi olan Orhan abimin Ya Rabbi suallerini kolay eyle. Rahmetinle, merhametinle kendisine mu muamele eyle. Ya Rabbi ameli salihini kendisine yoldaş eyle. Ya Rabbi kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Ya Rabbi hesap gününde kitabını sağ tarafından alanlardan, hesabı kolay olanlardan, cennetine girenlerden, cemali şerefine şereflenenlerden eyle. Ya Rabbi Peygamber Efendimizin sancı altında merhumu ve bizleri haşreyle. Ya Rabbi Peygamber Efendimizin havz-ı kevserinden kana kana içmeyi burada bulunan bütün kardeşlerimize nasip eyle.